Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Arka planda çalan şarkıdan da tahmin edebileceğiniz gibi bugün hepimizin Teoman adıyla bilip sevdiği şarkıcı, söz yazarı ve besteciyi tanıyacağız. Tam adı Fazlı Teoman Yakupoğlu olan sanatçı yirmi Kasım bin dokuz yüz altmış yedi'de İstanbul'da dünyaya gelmiş. Giresunlu bir ailenin tek çocuğu olarak doğan Teoman'ın babası avukat Hasan Basri Yakupoğlu, annesi Şaziment Yakupoğlu'dur. İki buçuk yaşındayken babasını kaybeden sanatçı çocukluk döneminde müzikle ilgilendi ve gitar çalmaya başladı. Lise eğitimini tamamladıktan sonra önce İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümüne, ertesi yıl Boğaziçi Üniversitesi Matematik Bölümüne girdi. Ardından aynı üniversitede Sosyoloji bölümüne geçti. Profesyonel müzik yaşamı öğrencilik yıllarında başladı. Öğrenimi sırasında kayıt dondurup bir yıl Amerika'da, bir yıl da İngiltere'de yaşadı. İngiltere'deyken vokal dersleri aldı. Lisans öğrenimini Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji bölümünde tamamladı. doksan yedi yılından itibaren çıkardığı solo albümlerle Türkiye'de popüler rock müzik alanında tanınmış bir müzisyendir. Kolay akılda kalan, akustik çalgıların baskın olduğu, sıkılgan ve melankolik şarkılar yazmıştır. Müzik kariyerine üniversite öğrencisiyken bin dokuz yüz seksen altı yılında kurduğu Mirage adlı grupta vokal yaparak başladı. Grubun dağılmasından sonra müziğe önce Mavi Sakal, Indians, Black Rose, Işığın Yansıması gibi gruplarda daha sonra solo çalışmalarıyla devam etti. İstanbul'da düzenlenen Roxy Müzik Günlerinde bin dokuz yüz doksan altı yılında Yollar şarkısı ile en iyi söz ödülüne değer görüldü. Aynı yarışmada Teoman'ın seslendirdiği bestesi Barlas Erinç'e ait Ne Ekmek Ne de Su şarkısı da en iyi beste seçildi. Teoman bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren kendi albümlerini çıkarmaya başladı. Albümlerindeki parçaların çoğunun sözleri ve bestesini kendisi yaptı. İlk albümü Teoman, müzik yazarları tarafından doksan yedi yılının en iyi albümü seçildi. doksan sekizde ikinci albümü O çıktı. doksan sekiz ve doksan dokuz yılında müzik kanallarında bir numara yükseldi ve yılın en iyi rock sanatçısı seçildi. iki bin yılında çıkardığı üçüncü albümü on yedi ile iyice tanındı.
Albüme ismini veren şarkıyı idam edildiğinde on yedi yaşında olan uzaktan akrabası Erdal Eren için yazdı. Remixler adlı ilk remix albümü iki bin bir yılında piyasaya çıktı. Ardından iki bin birde Gönül Çelen, iki bin üçte Teoman, iki bin dörtte En Güzel Hikayem, iki bin altıda Renkli Rüyalar Oteli albümlerini yayınladı. En son albümde İki Çocuk adlı parçayı her ikisi de kendisine uzaktan akraba olan Zekeriya Önge ile Erdal Eren için yazdı. iki bin dörtte Bülent Ortaçgil ile birlikte bir konser albümü yayınladı. iki bin yedi yılının sonunda çıkardığı Söz Müzik Teoman albümünde çeşitli sanatçılar Teoman'a ait şarkıları seslendirdiler. iki bin dokuz yılı Şubat ayında İnsanlık Halleri, iki bin on birde Aşk ve Gurur isimli albümünü çıkaran sanatçı dört Ağustos iki bin on birde kendi web sitesinden yaptığı açıklamayla müziği bıraktığını duyurdu. Ancak yirmi dört Kasım iki bin on ikide yeniden müziğe döneceğini ilan etti. Müzisyenin sinemaya duyduğu ilgi ve, e, onu yapımcılığa ve senaristliğe de, e, iten adımlar atmasına neden oldu. Teoman'ın ilk oyunculuk deneyimi Mumya Firarda filmindeydi. Daha sonra Sinan Çetin'in yönettiği Banka ve Romantik filmlerinde de oyunculuk yaptı. Senaryosu üzerine uzun yıllar çalıştığı Balans ve Manevra adlı filmini de iki bin dört yılında çekti. Ve ayrıca Fasafiso adlı kitabı iki bin on sekiz yılında yayınladı. Sanatçı on bir stüdyo albümüne sahip olup on ikinci ve sanatçının kariyerindeki son albümü olacak olan Ben Zargana, Deus Ex Machina'yı Nisan iki bin on dörtte yayınlayacağını açıkladı. Albümden ilk single olan Nevrozumun Zindanı otuz bir Mart iki bin yirmi üçte yayınlandı. Şu anda arka planda dinletmeye çalışıyorum. Kendini sürekli yenileyen, keşfeden ve atılım yapan bir sanatçı. Şahsen eserlerini dikkatle dinliyor ve sözlerini tek tek okuyorum. Şarkı sözlerinin ne kadar değerli olduğunu kavradığımız birkaç şarkıcıdan biridir bana göre. Arka planda yine sorun teşkil etmeyecek şekilde şarkılarını kısa kısa dinletmeye çalıştım. Son notalar,
Kim var orada diye
dediğim gibi Nevrozumun Zindanı şarkısından geliyor. Müzikli pazarlar dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.
Cılız sesler içinde hiçbir şey düşmüyor gerçeğin payına. Zaten gerçekten bana ne? Keşke hakikati bilsem.